Evet arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde ilaçların toksik etkilerini anlatacağım. Evet. İlaçların daha önce de bahsettiğimiz gibi 3 tane ana toksik etkisi bulunmakta. Mutajenik, karsinojenik ve teratojenik etkiler olmak üzere. Bunlardan mutajenik etki olanları genetik dersinde ufak çaplı olarak görmüş olmanız gerekiyor idi. Yine tabii biz burada ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Teratojenik etki risklerine göre ilaçların sınıflandırılmasına bakacak olur isek, bunlar 5 kategoride inceleyeceğiz arkadaşlar. A, B, C, D ve X kategorisi olmak üzere. Yani gebelerde ilaç kullanımının bebeğe zarar verip vermemesi ile ilgili olarak ilaçlar sınıflandırılmış. Hamileler için en güvenli olan A kategorisindeki ilaçlardır. B, C, D diye risk gittikçe artıyor ve en riskli olan ise X kategorisindeki ilaçlardır. Zaten mutlak surette D ve X kategorisinde olan ilaçlar mutlak suretle prospektüsünde ilacın yazması gerekmektedir. Hamilelerde kullanılmaz diye veya teratojenik diye yazması gerekmektedir. Şimdi bunlara tek tek bakacak olur isek ne farkları var? A, B, C, D neye göre bu şekilde ayrıltılmış? Onlara bakalım. A kategorisindeki ilaçlar ne yapıyorlar? Bunlar ilk trimesterde fötüse zarar vermiyorlar. Sonraki trimesterlerde de bir zarar verdiğine dair herhangi bir kanıt bulunmayan ilaçlar bu kategoriye girmekte. Bunlar gebelerde kullanımı en güvenli olan ilaçlardır. B kategorisindekiler ise gebelerde fötotoksik etkisi bulunmayan, gebe kadınlarda yapılmış kontrollü inceleme bulunmayan, deney hayvanlarında fötotoksik olup gebelerde yapılan kontrollü incelemelerde ilk trimesterde bu etki olmayan ilaç grubudur. Yani gebelerde fötotoksik etkisi yok, kontrollü çalışma bulunmuyor ilk trimesterde, sonraki trimesterlerde de bu etki olmayan ilaçlar bu gruba girmektedir. Gebelerde gerektiğinde rahatlıkça kullanılan ilaçlardır B kategorisindeki ilaçlar.
C kategorisindeki ilaçlar ise arkadaşlar bunlar hayvanlarda fötotoksik olup insanlarda bu etki yönünden incelenmemiş olan ilaçlar teratojen etki açısından insan veya hayvan inceleme yapılmamış ilaç grubu oluştururlar. Yani deney hayvanlar, daha doğrusu hayvanlarda teratojenik etki var. Ancak insanlarda bir araştırma yapılmayan ilaçlar bu gruba girmektedir. Bu gruptaki ilaçlar gebeye yararı fazla ise kullanılmalıdır. D kategorisi fötüs üzerinde zararlı etkisi bilinen ancak anneye olan yararının fötüse zararına göre daha fazla olduğu durumlarda kullanılır. Yani ne demek bu? Fötüse zararı %100 biliniyor. Ancak anne de ölümcül durumda ise, ilaç kullanmak şart ise bu tür ilaçlarda D kategorisine girmektedir. X kategorisi ise arkadaşlar, bunları söyledik. D kategorisi ve X kategorisi prospektüste mutlak surette yazılması gerekiyor. X kategorisi ise teratojen olup anneye yararı, fötüsü olan zararı yanında az olan ilaçlar ve gebelerde kullanılması kontrendikedir. Bu durumdaki prospektüste mutlaka belirtilmelidir. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> 1950'li yıllarda çıkartılan, pardon onlara gelmeden önce teratojene nedir? Onlara bir bakalım. Gördüğünüz gibi ekstremitelerde bazı malformasyonlar meydana getirebiliyor. 1950'li yıllarda hipnosedatif olarak piyasaya çıkartılan talidomid Almanya'da gebeler tarafından işte bulantı kusma amacıyla kullanılıyor. Fakat daha sonra bunların 10 yıl sonra işte bazı bebeklerde doğan çocuklarda malformasyonlara neden olduğu ortaya çıkar çıkmaz tekrar piyasadan çekiliyor. Bu olay aslında tıp tarihinde de talidomid faciası denilmektedir. Bu teratojenite yönünden hangi ilaçlar vardır arkadaşlar? Onlara bakacak olur isek bu etki açısından hangi ilaçlar bu etkiye neden oluyor? Geçen dersimizde anlatmıştık. Antineoplastik ajanlar demiştik. Teratojenite riski en yüksek olan ilaçlar arasında yer almaktadır. Kanser ilaçları arkadaşlar.
Bu nedenle de antineoplastik verilen kişilerin gebe kalması önerilmemektedir. Özellikle de metotreksat denilen folik asit antagonistlerinin etkileri daha fazladır. Mesela nöral tüp defektleri gibi, yarık damak ve yarık dudak gibi, ekstremite bozuklukları gibi malformasyonlar meydana getirebilmektedir. Antineoplastik ilaçlardan folik asit antimetabolitleri. Sisplatin de aynı şekilde, metotreksat burada gördüğünüz gibi. Yine diğer bir teratojeniteye neden olan antiepileptikler bulunmakta ilaçlar arasında. Fenitoin, trimetodion, valproik asit, karbamazepin ve fenobarbital sodyum gibi bazı antiepileptik ilaçlar da ne yapıyor? Bunlar da teratojeniteye neden olmaktadır. Yine hormonlar arkadaşlar, gebeliğin ilk 4 ayında progesteron alanların bebeklerinde kalp ve ekstremitelerde anormal bir durum ortaya çıktığı saptanmış. Testosteron fetüste maskülinizasyona neden olmaktadır. Diğer bir grup ilacımız teratojeniteye neden olan tiroid ilaçları. Bunlardan iyodur, fetüse tiroidin gelişmesini de önleyebilmektedir. Antitiroid ilaçlar veya iyodur ikisi de yine antineoplastik, özür dilerim, teratojeniteye neden olabilmektedir. Başka bir grup ilacımız da yine antikoagulanlar. Varfarin kullanmak, yarık damak ve dudak, nazal hipoplazi, büyüme geriliği, körlük ve hidrosefaliye neden olmaktadırlar. Yine antibiyotiklerden özellikle aminoglikozitler 8. çift kafa sinirini bozarak sağırlığa neden olduğu bilinmektedir. Yine tetrasiklinlerin kemik iliğine baskısı oldukça yüksektir. Sigara da yine düşük doğum ağırlığına neden olan diğer farklı bir maddedir. Alkol de yine hem kendisi hem de oluşan asetaldehit teratojen etki meydana getirmektedir. Aspirin arkadaşlar erken gebelik döneminde kalp ve damar bozuklukları, geç dönemde de ductus arteriosus'un erken kapanmasına ve sürekli olan pulmoner hipertansiyona neden olduğu bilinmektedir. Yine retinoidler, yani sentetik A vitaminleri, bunlar da ne yapıyor? Teratojeniteye neden olmaktadır. Özellikle ergen dönemlerde çıkan akne tedavisinde kullanılan bu retinoidler hamilelerde mutlak surette kullanılmaması gerekiyor. Hatta bunu kullanan kişilerin hamile kalmaması gerekiyor. Diğer teratojenetik maddeler nelerdir? Elbette bildiğiniz gibi X ışınları, yine iyonize radyasyon, infeksiyonlar, kaba kulak, kızamıkçık gibi infeksiyonlar, epilepsi nöbetleri, karbon monoksit, insektisitler gibi kimyasal maddeler, aşırı sıcaklık yine teratojeniteye neden olmaktadır ve elektrik şoku arkadaşlar. Diğer bir konumuz ilaç alerjisi arkadaşlar. Bu da tabi ilaç alerjisi deyince aklımıza hemen işte penisiline duyarlılık geliyor. Günümüzde az sayılmayacak kadar çok fazla kişilerde ilaç alerjisi meydana getirdiği bilinmektedir. Hatta bir tanıdığım var, baş ağrısı için parasetamol alıyor. Onda bile müthiş şekilde arkadaşlar alerji meydana getirebilmektedir. Alerjik reaksiyonlar antijen, antikor veyahut da antijen T lenfositi etkileşmesinden doğan reaksiyon olarak tanımlanabilir. Bu bağlamda bu reaksiyonun oluşması için öncelikli olarak vücudun daha önceden antijen E maruz kalması gerekmektedir. İmmünoloji dersinde görmüşsünüzdür. İlaçlar genellikle ufak moleküllü maddeler olduğundan gerçekte antijen değillerdir. Vücutta ilaç veya onların metabolitlerinin proteinlere kovalent bir şekilde bağlanması durumunda tam bir antijen oluşmuş olur. Alerjik reaksiyonlar tiplerine göre bakacak olursa arkadaşlar, bunları da yine immünoloji dersinde gördünüz. Bunları hızlı geçiyorum. Tip 1 anafilaksi denilmekte. Bu da en sık görülen reaksiyon tipidir. İmmünoglobulin E türü anti ilaç antikorları, mast hücreleri ve bazofil lökositler gibi olaylar rol oynamaktadır. İlaca maruz kalma durumunda antijen antikor ile birleşerek hücrelerin degranülasyonu ve bazı maddelerin sarı verilmesine neden olur. Bu tip reaksiyon en çabuk başlayan ve gelişen tipidir. İkinci tip reaksiyon ise arkadaşlar sitotoksik tip reaksiyonlar.
Bu da G ve M tipi anti ilaç antikorları devreye girmektedir. İmmün kompleks çökme reaksiyonu dediğimiz tip 3 reaksiyonu da tip 1'den sonra en sık karşılaşılan bir durumdur. Vücutta oluşan antijen immünoglobulin G ve immünoglobulin M tipi antikorların yapımını artırır ve normal şartlarda bu antijen antikor kompleksleri bir süre sonra fagositik hücreler tarafından kan ve dokulardan temizlenir. Gecikmiş tip reaksiyonlar da çoğunlukla lokal reaksiyon olarak ortaya çıkmaktadır. Tip 1 için örnek verecek olursak sistemik anafilakside penisilin ve naproxen, bronkospazm oluşturan nitrofurantoin ve naproxen, aspirin gibi ilaçlar bulunmakta. Anjiyoödemde bakterim, bazı kozmetik ürünleri, ürtiker, bakterim, ampisilin, ibuprofen neden olmaktadır. Ürtikere neden olan ilaçlar ise. Tip 2 ve 3'e örnek verecek olursak hemolitik anemiye neden olan ampisilin, izoniazid ve dipiron, agranulositozis ve granulositopeniye neden olan dipiron ve kloramfenikol bulunmaktadır. Yine aspirin ve asetaminofen ise trombositopenik purpuraya neden olmaktadır. Yine penisilinler ve sülfonamidler tip 1 haricinde de yine serum hastalığına neden olmaktadır. Penisilinler, sülfonamidler ve yani dediğimiz gibi sefalosporinler, rifampin ve izoniazidler, bunlar ise ateş meydana getirebilmektedir. Tip 4'e örnek verecek olursak arkadaşlar formaldehit, nikel, krom, akrilatlar ve antihistaminikler de yine temas dermatiti meydana getirebilmektedir. Şekilde gördüğünüz gibi bir trombositopenik purpuraya neden olan asetaminofen ve aspirin. Alerji ve şok tedavisi. <coughs> Biraz durayım arkadaşlar, özür dilerim. Covid olmuşuz, boğaz çok konuşunca gidiyor. Alerji ve şok tedavisinden arkadaşlar sistemik anafilaksi.
Sistemik anafilaksinin tedavisi bildiğiniz gibi neyle başlıyor? Öncelikli olarak adrenalin, antihistaminikler ve glukokortikoidler, daha sonra oksijen inhalasyonu, damar yolu açılması ve sıvı takviyesi, yine adrenalin cilt altına verilerek yapılır. Bronkospazm şiddetli ise de intravenöz ne yapılıyor? Aminofilin gibi bronkodilatör ilaç verilebilmektedir. Lokal anafilaksi şok. Bunları okursunuz arkadaşlar. <clears throat> Dersimiz böyle oldu ama daha var arkadaşlar. <clears throat> Zehirlenmelere <clears throat> yaklaşım. <clears throat> Öncelikle zehrin tarifine bakacak olursak, zehrin birçok tanımı var. Bunlardan en çok popüler olan Paracelsus'un söylemiş olduğu bir söz. Tüm maddeler zehirdir. İlacı zehirden ayıran onun dozudur. Zehir, organizmaya zarar veren, toksik belirtilere yol açan, yaşamı tehdit eden bir madde olarak tanımlamış. 93 ile 2001 yıllar arasında yapılan bir incelemede Türkiye'deki zehir vakalarının, zehirlenme vakalarının %43'ünü ağrı kesiciler olduğu görülmekte. Daha sonra besin zehirlenmesi, insektisitler, karbon monoksit, temizlik maddeleriyle olan zehirlenmeler, hidrokarbonlar ve diğeri de %6 bir kısmı da nedeni belli olmayan ne diyelim, etmenler diyelim. Zehirlenen hastaya acil yaklaşım ilkeleri nelerdir? Öncelikle temel ve ileri yaşam desteği uygulanmalı. Toksikolojik fizik muayene, zehirlenme öyküsü, <clears throat> dekontaminasyon, eliminasyon artırılması, spesifik antidot uygulaması, hastayı yatış veyahut da taburcu şeklinde.
Demek ki öncelikli olarak hasta ne yapılıyor arkadaşlar? Tespit ediliyor. Daha sonra toksikolojik olarak fizik muayenesi yapılıyor. Zehirlenme öyküsü alınıyor. Şimdi onlara tek tek bakalım. Temel ve ileri yaşam desteği. Eğer bir koma durumu yoksa oksijen, sonra nalokson. Nalokson bildiğiniz gibi neyin antidotu? Morfinin. Dekstroz veriliyor. Tiamin yani B1 vitamini ve flumazenil verilmektedir arkadaşlar bu hastalara. Hikaye alınırken güvenilir öykü alınması lazım. Yani işte ailesinden, arkadaşlarından, ortamdan ne aldı, ne kadar aldı, ne zaman aldı, hangi yolla aldı, kaç kişi bu zehre maruz kaldı, neden aldı, yani intihar var mı yok mu diye, ek madde yani başka bir madde alıp almadığı ile ilgili bir anamnez alınması gerekiyor. Burada bazı ilaçların toksik etkileri bulunmakta. Laboratuvarlarda tam idrar tetkiki, beta HCG, EKG, glukoz, elektrolitler gibi gördüğünüz gibi bazı laboratuvar bulguları istenir. Direkt radyografi ise bu maddelerden istenebilir. Evet, gördüğünüz gibi bazı ilaçlar, zehirleyen ilaçlar burada arkadaşlar. Teofilin, fenobarbital sodyum gibi, digoksin gibi, valproik asit, karbamazepin, fenitoin gibi ilaçlar. Bunun yanında esrar, kokain, pseudokolinesterazlar bulunmaktadır. Gastrointestinal dekontaminasyon yöntemleri nelerdir? Bunlar ilk başta eğer oral yolla alınmış ise ve bazı şartları var bunun. Kusturma yapılabilir. Nedir bu şartlar? Birazdan bakacağız ama kısaca değinecek olur isek hidrokarbonlarla zehirlenmemiş olması gerekmektedir. Toksik maddelerle zehirlenmemiş olması gerekmektedir. Yani toksik dediğim kostik ajanlarla. Sonra arkadaşlar belirli bir saat geçmemesi gerekiyor. Daha sonra mide yıkaması yapılabilir. Aktif kömür uygulaması yapılabilir. Tekrarlanan dozlarda aktif kömür, katartikler ve tüm bağırsak irrigasyonu yapılabilmektedir. Kusturma, kontraindik olduğu durumlar koma, konvülsiyon, hidrokarbon alımı, kostik alımı ve 0 ile 6 yaş arasındaki bebekler kesinlikle kusturulmamalıdır. Kusturmak için ipeka şurubu, provokasyon veya tuzlu su ile yapılabilir.
Bunları söyledik. Komplikasyonu ishal olabilir, letarji, uzun süre kusma meydana getirebilir. Aktif kömür ve antidot uygulamasında gecikme meydana getirmektedir. İpeka şurubuyla kusturabilir arkadaşlar. Bunları geçiyorum. Aktif kömür arkadaşlar bu lignit, odun, petrol veya Hindistan cevizi kabuğunun pirolizi ve aktive edilmesiyle üretiliyor. Yüzey alanı çok geniş. Yani alanı genişleterek emilmesini ne yapıyor? Engellemiş oluyor aktif kömür arkadaşlar. Aktif kömürün kullanıldığı zehirlenmeler bunlar arkadaşlar. Komplikasyonları nelerdir bunlar? Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazdan dolayı, yani Covid'den dolayı çok böyle hızlı geçiyorum bunları. Siz geçmeyin. Burası çok önemli. Antidotlar kısmı arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Zaten farmakolojik olarak önemli kısmı burası. Parasetamol ile zehirlemelerde N-asetilsistein antidotu kullanılıyor. Metanol, etilen glikol ile zehirlemelerde etil alkol ve 4-metil pirazol kullanılmakta. Kurşun, civa ve arsenik zehirlemelerde dimerkaprol, trisiklik antidepresanlar ile zehirlemelerde sodyum bikarbonat, methemoglobin ise metilen mavisi kullanılan antidotlardır bunlar. Evet. Genel tekrar edecek olursak arkadaşlar, kusmanın endike olduğu durumlar, kontrendike olduğu durumlar, oral yolla alınanlarda izlenmesi gereken sıra nelerdir ve antidot uygulaması burada önem arz etmektedir.